Benim sitede hepsi olsun. İyisi olsun, kötüsü olsun, delisi olsun, akıllısı olsun, haini olsun, sadık olanı olsun, hepsi olsun.
Ey bu toprakta toplara Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi.
Çünkü niye? Hepsi temelinde insan. Niye? Hainler ne kaybettiklerini görsün de ömür boyu acısını yaşasın, bir daha hainlik yapmasınlar diye.
Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın?
İyi insanlar görsün, o iyiliğin ne derecede güzel, yüce bir duygu ve bir şeref olduğunu bilsinler.
Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cümerc ettiğin edvara da yetmez o kitap.
Barda, pavyondaki insanlar da görsünler.
Seni ancak ebediyetler eder istihap.
Onlar bu toplumun, bu cemiyetin amansız kanayan yarası. Onlar da can taşıyor.
Bu taşımdır diyerek Kabe'yi diksen başıma, ruhumun vahyini duysan da geçirsen kaşına, sonra gök kubbeye alsan da rida namıyla,
Hiçbir insan kötü olmak istemez. O yüzden delisi, iyisi, kötüsü hepsi benim sitede olsun. İyiler Cenab-ı Allah'ın kulu da kötüler değil mi? Bizim temelimiz, dinimizin temelinde hepimiz insanız, hepimiz bir can taşıyoruz.
kanayan lahdine çeksen bütün ecramiyle, mor bulutlarla açıp türbene çatsan o tavan,
Cenab-ı Allah yarattığı kullarına karışmazken biz kim oluyoruz ki karışalım?
yedi kandili Süreyya'yı uzatsan oradan,
Paylaşımlara gelince ben herkese ağır söz söylüyorum.
sen bu avizenin altında bürünmüş kanına, uzanırken gece mehtabı getirsen yanına.
Niye? Herkes kendince bir gayret göstersin. İyisi, kötüsü, delisi, akıllısı. Biz bir bütünüz yani. Bu bütünlüğümüz bozulursa şayet vatanseverlik yok. Sen şucusun demek bile bir bölücülüktür. O yüzden benim sitede hepsi olsun. Ha, işine gelen takip etsin, işine gelmeyen gitsin. Çünkü zaten işine gelmiyorsa bizim de işimize yaramaz. Amaç nedir? Herkes kendince bir eksikliğini tamamlasın, derdine bir derman bulsun. Herkese hem ağır söz söylüyorum hem hak veriyorum. Yani bakıyorum hepimiz suçluyuz. Herkes suçunu bilse aramızda suçlu kalmaz. Aramızda suçlu kalmazsa ortada bir suç olmaz. Suç olmayınca birbirimizi yiyecek bir şey de olmaz. Birbirimizi yiyecek bir şey de olmazsa Cenab-ı Allah'ın emrini yerine getir. Şu sistem durur, bütünleşiriz. Şu fani dünyada kimse bir şey götürmedi. Biz hiç götüremeyiz. Gelen Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle huzurlu bir şekilde şu üç günlük dünyada ömür sermayemizi tamamlar, göçer gideriz. Geldiğimiz yer aynı, gittiğimiz yer aynı. Hiç zerre miktar fark yok. Hanginiz diyebiliyorsunuz ben gökyüzünde zembille geldim? Hiçbirimiz diyemeyiz diyeceksiniz. İki yol var. Biri peygamberlerin mirası, İlim ve insanlığa hizmet edenlerin yolu. Onlardan yanında makam mevki yoktur. Onlar insanlık adına hizmet ederler, susarlar. Konuştukları zaman da karşılarında kimse kalmaz. Öbür tarafta Nemrut ve Firavunların mirası. Mal, mülk, makam, mevki, zevki sefa uğruna her şeyi bilirler. Bildikleri her şeyi kötüye kullanırlar. Kıyamete kadar gelecek olan bu iki saf savaşı devam edecek ama bu sefer terazi biraz fazla geldi. Makam, mevki, mal, mülk sevdalıları herkes bildiğini kötüye kullanınca öbür tarafa toplu bir şekilde gideceğiz zamansız olarak. Ama yarınların umutları, körpe kuzularımızın hayatını bitireceksiniz. O yüzden bu paylaşımları yapıyorum. Benim sitede hepsi olsun. Hepsi insan.
Tekrar söyleyeyim, iyiler Cenab-ı Allah'ın kulu da kötüler değil mi? Asıl yardıma muhtaç olan kötüler. Düşmüş, bir can taşıyor, bir oturup böyle uyuşturucu müptelası olmuş bir küçük çocuk. Parklarda mecburiyetten, çaresizlikten veya bilerek veya bilmeyerek et parçasını satan o çocuklar bizim ayıbımız, kusurumuz, bu toplumun, cemiyetin ayıbı, kusuru değil mi? Hem bu vatanın evlatlarına sahip çıkamayacağız, hem de onları ölüme mahkum edeceğiz. Ne bu bir vatansevere yakışır, ne de Müslümana yakışır. Herkes kendince destek verirse bu toplum, cemiyet öyle ayağa kalkar. Her kötüyü yok ederseniz ülkenin bütünü yok olur çünkü hepimiz kötüyüz. Hepimiz birbirimize destek verirsek Cenab-ı Allah'ın emriyle hepimiz iyiyiz. Çünkü Cenab-ı Allah'ın rahmeti bizi en güzel şekilde muhafaza edecektir. Yarınlarımız daha iyi olacaktır. O yüzden kötüleri yok etmeye kalkarsanız ülkenin bütününü yok etmeniz lazım. Hepimiz suculu buculu bırakmak zorundayız. İstesek de istemesek de. O yüzden tekrar söyleyeyim, benim site valla ben anlamıyorum da kim nereye denk geliyor, kim iyidir, kim kötüdür bilmiyorum. Paylaşıyorum, buradan da tıklıyorum. Sizi rahatsız ediyorsam da hakkınızı helal edin ama unutmayın sizi sizin için rahatsız ediyorum. Bugün söylediklerim yarın başınıza gelir. Allah ondan razı olsun. Önce küfrettik. Kimi diyecek biz kınadık. Kimi dedik ya bu deli ne saçmalıyor. Herkes bir şey söyleyecek. Öncü birlikler bir ülkenin üç hilalin bekçileridir. Önce onlar bela ve musibet oraya gelir. Onlar ölümüne o bölgelere giderler. Şimdi elimiz kolumuz bağlandı. Arabamızı aldınız. Maddi manevi neyimiz varsa elimizden aldınız. Kendi kendinizi yok etmek için seferber olmuş yamyamlara döndünüz. Bu ülkeyi tarihten silecek olan örgütlerin iğrenç yüzünü bütün belgeleriyle ortaya çıkarın. Devletin bütün resmi kurumlarını kullandılar. Hepiniz de bu suça ortaksınız. Darbeyi durdurun. Bizi de hesap sormaya zorlamayın. Çünkü biz bunun bekçileriyiz. Hesap sorarsak hepinizden sorarız. Biz Cenab-ı Allah'ın emriyle ölmeden önce benim Alanya'daki zararımı da verin. Allah rızası için şehitlerimizin anısına bir firma kurak. Veya firmamı yeniden açayım. Şehitler Cenab-ı Allah'ın emanetindedir. Buğdaya başa Cenab-ı Allah hürmetine, şehitlerin hürmetine verir. Yani bu gelen kıtlık, belalar, musibetler, hastalıklar işin bahanesi. Süleymancı cemaati, FETÖ'cüler ve diğerleri bu ülkeye darbe vuracak, bilerek orayı dağıttılar. Siz de onların iğrenç yüzünü ortaya çıkarın. Onlardan hesap sorup bizim de zararımızı verin. Çünkü gelen rahmetle inançlı, inançsız her kim olursa olsun Cenab-ı Allah'ın nimetinden istifade ediyor. Ama şehitlerimize yapılan küçücük bir edepsizliği Cenab-ı Allah kabul etmez, bu ülkeyi tarihten siler. Şehitlerine bir damla rahmeti çok gören bir devlet, bir millet, bir vatan yok olmayı hak etmiştir. Hak ettiğinizi bulmayasınız diye feryat ederken kelimeler, çelişkiler, zaman süreçlerini şey yapmayın. Bakın doğuya giderken Askeri noktalara saldıracaklardı. Cebimde kuruş yoktu. Yolumu kestiler. Oradaki askerlere saldıracaklardı. Cenab-ı Allah'ın emriyle gittik ama yaralandık. Biz yaralanınca 40 gün içinde ölürüz. Ölmedim ama nefes de aldırmıyorlar. Hatta sosyal medyaya bakabilirsin, YouTube'a. Vatansever kardeşlerim, ben batıdan doğuya ölümüne gidiyorum. Geride bir bela musibet gelecek bir bölge bıraktım. O da şehitlerimizin arasına firma. Şuna sahip çıkın, yoksa bu kafası kırıklar ülkeyi tarihten silecek. Ölmedim ama ölümden daha beter ortamlara sürüklendik. Dişlerim döküldü, yaşlandım. Ölmeden önce bir şeyler yapayım Allah'ın izniyle. Sonra bu dünya sizin olsun. Hiç sevmedim. Sevilecek bir tarafını da bulamadım. Gerçi sevmeye de bir fırsat bulamadık ya.